Teşekkürler. Sevgili izleyenler, Süper Kumbara'ya hepiniz hoş geldiniz. Ben Yeliz Bozkurt. Bugün de kumbaramızda sevgi biriktireceğiz, bilgi biriktireceğiz, neşe biriktireceğiz ve tabii ki ekip ruhunu biriktireceğiz. O zaman herkes hazırsa arkadaşlarımızın başvuru videolarıyla Süper Kumbara başlıyor.
Arkadaşlar, adım Zeynep Naz Sallanoğlu. İstanbul Bayrampaşa'dan katılıyorum. 9 yaşındayım, 4. sınıf öğrencisiyim. Yarışmayı ailem ile severek izliyorum. Arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Stüdyoda görüşmek üzere.
Merhaba, ben İpek Sena Atav. 4. sınıfa gidiyorum. 9 yaşındayım. Yüzmeyi ve kitap okumayı çok seviyorum. Yarışmanızı severek takip ediyordum. Ben de orada olmak istedim. Yarışmacı arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Merhaba, ben Eymen Şahin. 9 yaşındayım. 4. sınıfa gidiyorum. Hobilerim futbol ve voleybol oynamak. Bu yarışmaya İstanbul Avcılar'dan katılıyorum. Yarışmacı arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Merhaba arkadaşlar, benim ismim Buğra, soy ismim Ağdemir, 9 yaşındayım, 4. sınıf öğrencisiyim. Yarışmaya İstanbul'dan katılıyorum. Yarışmayı severek ve yakından takip ediyorum. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum. Hoşçakalın.
Teşekkürler. Sevgili izleyenler, şimdi de her zaman olduğu gibi Süper Kumbara'nın süper çocuklarıyla stüdyomuzda yüz yüze tanışma vakti. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün birinci masamızda Eymen'i misafir ediyoruz. İkinci masamızda Zeynep Naz var. Üçüncü masamızda Buğra ve dördüncü masamızda da İpek. Nasılsınız arkadaşlar?
İyi.
Şahane gözüküyorsunuz. Eymen'cim seninle başlayalım. Tekrar hoş geldin.
Merhaba, benim adım Eymen. 4. sınıfa gidiyorum. 9 yaşındayım. 6 aylık bir kedim var. Hobilerim...
6 aylık.
Evet.
<laughs>
Hobilerim futbol ve voleybol oynamak. Bu yarışmaya İstanbul Avcılar'dan katılıyorum.
Harikasın. Başarılarının devamını diliyorum bu programda da. Zeynep Nazcığım hoş geldin.
Hoş bulduk. Adım Zeynep Naz Sallanoğlu. 4. sınıfa gidiyorum. 9 yaşındayım. Hobilerim voleybol oynamak, yüzmek ve müzik dinlemek. Büyüyünce bir sürü meslek düşünüyorum.
<laughs> Bir sürü daha karar veremedin.
Evet.
Peki en çok ne olmak istiyorsun?
En çok hakim ya da savcı.
Bir pilot da duymuştum ama vaz mı geçtin?
Evet.
<laughs> Ya da pilot olacaksın.
O da var da en çok onlar.
Tamam, bütün hayallerin gerçek olsun Zeynep Nazcığım. Senin de hoş geldin. Buğracığım sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Benim ismim Buğra, soy ismim Ağdemir. 4. sınıfa gidiyorum. 9 yaşındayım. Hobilerim futbol oynamak, bir de yüzmek.
Büyüyünce cerrah olmak istiyorum.
Harikasın, hayallerin gerçek olsun senin de Buğra'cığım. İpek'cim hoş geldin.
Merhaba, ben İpek Sena Atav. 4. sınıfa gidiyorum. 9 yaşındayım. Yüzmeyi ve kitap okumayı seviyorum. Yarışmacı arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Ben de size başarılar diliyorum. Başlayalım mı artık?
Evet.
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 Tamam o zaman Eymen için geliyor harf tablomuz.
Kocaeli'nin K'si.
Kocaeli'nin K'si 40 puan değerinde ve insan vücudundan geliyor sorumuz. İnsanlarda karnın ortasındaki kısma verilen addır. Süremiz başladı.
Göbek.
Hızlı bir cevap geldi Eymen'den. Doğruysa kumbaramıza 40 puan ekler miyiz görelim. Bravo. Şahanesiniz arkadaşlar. Zeynep Naz'la devam ediyoruz.
Annemin E'si.
<laughs> İsmi ne annenin?
Esra.
Esra Hanım'ın E'si 60 puan değerinde ve anlam bilgisinden geliyor sorumuz. Başkalarına karşı saygılı ve kibar davranma anlamındaki sözcüktür. Süremiz başladı.
Edepli.
Oldu mu acaba? Doğru mu görelim? Olmadı. İpek?
Nezaket.
Nezaket cevabı doğru mu görelim? Bravo! <laughs> İpek ve Zeynep Naz'ın ortak çalışmasıyla kumbaramıza 60 puan ekledik arkadaşlar ve Buğra'yla devam ediyoruz.
Masanın M'si.
Masanın M'si 40 puan değerinde ve bitkilerden geliyor sorumuz. Yeni bir bitki oluşumunu sağlayan tanedir. Süremiz başladı.
Tohum.
Hızlı bir cevap geldi Buğra'dan. Cevabımız doğruysa kumbaramıza 40 puan daha ekler miyiz? Bravo! Şahanesiniz arkadaşlar. İpek'cim senin için geliyor harf tablomuz.
Adım İpek'in iyisi.
İpek'in ise 50 puan değerinde ve eş anlamlardan geliyor sorumuz. Anne sözcüğünün eş anlamlısıdır. Süremiz başladı. Gelmedi cevap ama ekip burada değil mi arkadaşlar? Şimdi ne yapıyoruz? Ekip çalışması.
Evet.
Anne sözcüğünün eş anlamlısıdır. Ne olabilir? Var mı fikriniz? Bence vardır bir fikir.
Son 60 saniyemiz. Bir kutu açalım. Bir kutu daha açmadan Buğra'dan cevap geldi.
Valide.
Peki cevap doğru mu görelim? <laughs> Hiç der misiniz valide diye? Artık da Buğra sanki artık sen diyeceksin gibi. <laughs> Eymen'cim senin için geliyor harf tablomuz.
Tarihin T'si.
Tarihin T'si 30 puan değerinde ve meteorolojiden geliyor sorumuz. Şiddetli rüzgarın yağan karı savurmasıyla oluşan fırtınadır. Süremiz başladı. Haydi ekip çalışması ne olabilir arkadaşlar? Şiddetli rüzgarın yağan karı savurmasıyla oluşan fırtına. Açalım bir kutu. Biri bir şey dedi sanki. <laughs> Sanki bir ses duydum arkadaşlar. Son 56 saniyemiz. Açabileceğimiz sadece tek bir kutu kaldı. Fikri olan var mı? Eymen?
Tepe.
Tepe mi doğru cevabımız görelim? <laughs> Çok sen de emin olamadın değil mi cevabından?
Evet, yani çok emin olamadım.
Çok emin olamadın ama tahmin ettin. Bir kutu daha açalım mı? Ne dersiniz? Hadi açalım. Son 33 saniyemiz. Başka kutu açamıyorum arkadaşlar.
Tipe. Tipe.
Tipe. Doğru mu görelim? Olmadı.
Tipa.
Doğru mu görelim? Olmadı. Başka ne olabilir?
Tipi.
Doğru mu görelim? <laughs> Denedik, yanıldık ama doğru cevabı bulduk arkadaşlar, değil mi? Zeynep Naz'la devam ediyoruz.
Nur'un N'si.
Nur'un neyse 60 puan değerinde ve sağlıktan geliyor sorumuz. Sağlık sorunlarının teşhis ve tedavi işlemlerinin yapıldığı kurumdur. Süremiz başladı.
Hastane.
Hızlı bir cevap geldi Zeynep Naz'dan. Cevabımız doğruysa eğer kumbaramıza 60 puan daha ekler miyiz? Harikasınız.
Buğra, senin için geliyor harf tablosu.
Giresun'un G'si.
Giresun'un G'si 80 puan değerinde ve oyuncaklardan geliyor sorumuz. Tığ veya şişle örülen, içi doldurularak yapılan oyuncaklara verilen addır. Süremiz başladı.
Çıngırak.
Doğru mu görelim? Olmadı.
Origami.
Origami mi doğru cevabımız görelim? Olmadı. Ne olabilir arkadaşlar? Tığ veya şişle örülen, içi doldurularak yapılan oyuncaklara verilen ad. Bir kutu açalım. Hadi bir kutu daha. Bir kutu daha açalım. Var mı fikrimiz? Yok. O zaman bir kutu daha açalım. Son 38 saniye. Bir kutu daha. Son 18 saniye. Bir kutu daha açalım derken Eymen.
Amigurumi.
Ami, Goromi.
Goromi.
Doğru mu görelim?
Amigurumi.
Doğru mu görelim? <laughs> Zeynep Naz ve Eymen'in ortak çalışmasıydı arkadaşlar. Sizleri tebrik ediyorum. Çok güzel değil mi görselimizde?
Evet. Evet.
İpek'cim seninle devam ediyoruz.
Iğdır'ın I'sı.
Iğdır'ın I'sı 40 puan değerinde ve genel kültürden geliyor sorumuz. Sayfadaki yazı dizelerini ve et kesmeye yarayan bıçağı ifade eden kelimedir. Süremiz başladı.
Katır. Katır.
Doğru mu görelim? Olmadı.
Satır.
Satır cevabıyla kumbaramıza 40 puan ekler miyiz görelim? Harikasınız.
Nasıl gidiyoruz arkadaşlar?
Güzel.
Güzel.
Güzel gidiyoruz. Eymen'le devam edelim. Ürgüp olsun mu?
Evet, Ürgüp.
<laughs> Ürgüp'ün Ü'sü 80 puan değerinde ve bilişimden geliyor sorumuz. Kötü amaçlı yazılımları tespit etmek ve devre dışı bırakmak amacıyla kullanılan programdır. Süremiz başladı. Ne olabilir arkadaşlar? Bir kutu açalım. Hadi bir ekip çalışması yapalım. Biraz düşünelim. Ha, ne dersiniz? Bir fikri olan varsa söyleyebilir, üzerine düşünebiliriz. Açalım bir kutu. Son 50 saniyemiz.
Bu şey herhalde dedektör gibi bir şey olması gerekiyor.
Bakın diyor ki kötü amaçlı yazılımları tespit etmek. Soruda böyle bir şey var arkadaşlar. Kötü amaçlı yazılımları tespit etmek ve devre dışı bırakmak amacıyla kullanılan program. Kötü amaçlı yazılımlar neler düşünelim. Son 21 saniyemiz. Bir kutu daha açalım. Bir kutu daha.
Antivirüs.
Doğru mu görelim? <laughs> Bravo Eymen'ciğim. Zeynep Naz senin için geliyor harf tablomuz.
Babaannem Yıldız'ın Y'si.
Yıldız Hanım'ın Y'si 40 puan değerinde ve beslenmeden gelecek sorumuz. Sağlığı korumak veya düzeltmek amacıyla uygulanan beslenme düzenidir. Süremiz başladı.
Diyet.
Doğruysa kumbaramıza Zeynep Naz 40 puan ekler mi görelim? Harikasınız. Arkadaşlar ısınma turumuz bitiyor. İki sorumuz kaldı ve iki harfimiz Buğra için gelsin.
Annem Rabia'nın R'si.
Rabia Hanım'ın R'si 40 puan değerinde ve canlılardan gelecek sorumuz. Sıcak ve nemli yerlerde yaşayan, zehirli bir iğnesi olan canlıdır. Süremiz başladı.
Akrep.
<laughs> Çok hızlı bir cevap geldi burada. Bu cevap da doğruysa eğer 40 puanı kumbaramıza ekler miyiz?
Bravo.
Ve ısınma turunun son harfi İpek için geliyor.
Öğretmenim Ayla'nın A'sı.
Arla'nın A'sı 60 puan değerinde ve yiyeceklerden geliyor sorumuz. Sacda pişirilen yuvarlak ekmektir. Süremiz başladı.
Bazlama.
Bir de bir emin söyle bakalım. Bir daha söyle.
Bazlama.
Doğru mu görelim? <laughs> Arkadaşlar bazen böyle aklımıza ilk geliyor, emin oluyoruz, sonra olamıyoruz gibi oluyor değil mi? Böyle emin de söyledin, çok güzel oldu. Bazlama da burada. Karnımız acıktı arkadaşlar. Sever miyiz, yer miyiz?
Evet.
Evet.
Hamur işi sever misiniz?
Evet, çok severim. <laughs>
Bitti bu tur, ne diyorsunuz?
Hızlı geçti.
Bence de.
Hızlı geçti. Peki kumbaraya gideceğiz. Tahminleri alalım. Eymen'cim kumbaramızda kaç puan birikti?
Bence 750 puan vardır.
750 var mıdır diyorsun.
750 vardır.
Zeynep Naz?
Ben 800 diyorum.
800 diyor. Buğra?
770.
770 İpek?
520.
520 görelim bakalım kumbaramızda kaç puan birikmiş? Kumbaramızda 500 puanımız var. İpek'cim 520 demiştin değil mi? Yaklaştın ve hedefimize kalan puansa 2000. Harikasınız. Şimdi o zaman hızlıca ikinci tura gidelim mi, ne dersiniz?
Evet.
Evet.
O zaman biz ikinci tura gidiyoruz.